Evet, sözlerime Fenerbahçemizin efsane kaptanlarından Oğuz Çetin'e geçmiş olsun dileklerimizi ileterek başlamak istiyorum. Kendisi yaşadığı rahatsızlık nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Büyük Fenerbahçe ailesi olarak dualarımız onunla, en kısa sürede sağlığına kavuşmasını temenni ediyoruz. Şubat ayına camiamız ve Türk futbolu için önemli kayıplarla başladığımızı derin bir üzüntüyle ifade etmek istiyorum. bir Şubat'ta yönetim kurulu üyemiz ve camiamızın önde gelen isimlerinden değerli iş insanı Mehmet Salih Dereli'yi kaybettik. iki bin yirmi bir yılından bu yana yönetim kurulumuzda görev alan, aynı yönetim kurulunda beraber olmaktan onur duyduğum Mehmet abimiz, bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Derneği ve Fenerium'un kurucuları arasındaydı. Son birkaç yıldır ciddi sağlık sorunlarıyla mücadele etti ancak tüm bunlara rağmen çok sevdiği Fenerbahçe ile bağını hiç koparmadı. Her şeyi takip etti. Bizlerden sürekli haberler aldı. Canımız Mehmet abimiz kulübümüze verdiği değerli hizmetlerle her zaman hatıramızda kalacak. Onun yeri hiçbir zaman dolmayacak ve onu hiçbir zaman unutmayacağız. Mekanı cennet olsun. Evet, iki Şubat'ta ise geçmiş dönem yönetim kurulu üyelerimizden futbolcumuz ve bin üç yüz yetmiş iki sicil numaralı Yüksek Divan Kurulu üyemiz Ogün abimiz, Ogün Altıparmak'ı kaybettik. Ogün abimiz futbol takımımızla altmış üç altmış sekiz ve altmış dokuz yetmiş bir yılları arasında forma giydi. dört Türkiye Ligi, bir Türkiye Kupası, bir Cumhurbaşkanlığı, bir T S Y D, bir Atatürk, bir Spor Toto ve bir Balkan Kupası şampiyonlukları yaşadı. Ayrıca gol krallığı unvanını kazandı. seksen altı seksen sekiz yıllarında kulübümüzde yönetici olarak görev aldı. Fenerbahçe'mize hem sporcu hem yönetici olarak eşsiz hizmetleri olan Ogün abimize yaşattığı tüm zaferler ve armamıza verdiği emekler için sonsuz minnet duyuyoruz. Mekanı cennet olsun. Evet, Ocak ayında sadece camiamız için değil, tüm ülkemiz için zor bir süreç yaşadık. yirmi bir Ocak sabahı Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki bir otelde çıkan yangın sonucu ne yazık ki yetmiş dokuz kişi hayatını kaybetti.
Bu elim olayda Fenerbahçe Yüzme Şubemizin iki bin on dört doğumlu sporcusu Vedia Nil Apak ve annesi Ferda Apak'ın vefat ettiğini derin bir üzüntüyle öğrendik. Ayrıca Bolu Fenerbahçeliler Derneği Başkan Yardımcısı ve Kongre üyemiz Rıfat Doğan'ın eşi Ceren Yaman Doğan ve kızı Lalin Doğan'ın da aynı yangında hayatını kaybetmesi bizleri derinden yaraladı. Bu felakette hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, ailelerine ve sevenlerine başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum. Unutmamızın mümkün olmadığı ve olmayacağı bir başka olay ise Kahramanmaraş merkezli on bir ilimizi etkileyen deprem felaketinin üzerinden tam iki yıl geçti. Tüm kayıplarımızı özlemle anıyoruz ve Allah'tan rahmet diliyoruz. Değerli Yüksek Divan Kurulu üyelerimiz, Fenerbahçe'miz sosyal sorumluluk projeleriyle hayatın her anın, anına dokunmaya devam ediyor. Deprem felaketinden etkilenen evlatlarımız için başlatılan Çocuklarımız için Hayallerimiz Bir kampanyası ile birlikte Fenerbahçeli Yarınlar Derneği'nin desteğiyle Hatay'dan gelen T E D bursiyeri çocuklarımızı ve ailelerini Atakaş Hatayspor ile oynadığımız lig mücadelesinde tribünlerimizde ağırladık. Yine Zenit ile oynadığımız özel mücadelede uzun yıllardır sosyal sorumluluk projelerinde birlikte yürüdüğümüz kurumların bursiyerlerini stadımızda misafir ettik. Bu anlamlı projelere ek olarak geçtiğimiz hafta teknik direktörümüz Jose Mourinho Acıbadem Altunizade Hastanesi'nde onkoloji bölümünde tedavi gören çocuklarımızı ziyaret etti. Tedavi gören tüm çocuklarımıza yürekten geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum ve onların her zaman yanlarında olduğumuzu sizlerin huzurunda bir kez daha hissettirmek istiyorum. Fenerbahçe olarak dünyaya örnek olan dayanışma ruhumuzu sürdürmeye devam edeceğiz. Değerli Yüksek Divan Kurulu üyelerimiz, şimdi sizlere Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksinde gerçekleştirdiğimiz yenileme çalışmaları hakkında çok kısa bilgi vermek istiyorum. Kulübümüzün hedefi taraftarımızın daha modern ve ileri teknolojiye sahip bir statta maç deneyimi yaşamalarına sağlamak oldu. İlk olarak aydınlatma sisteminde önemli yenilikler gerçekleştirdik. Stadımızın eski konvansiyonel saha aydınlatmaları Şah Elektrik ve Signify işbirliğiyle modern L E D teknolojisiyle değiştirildi. Ayrıca çatı membran altında R G B aydınlatma sistemleriyle görsel bir zenginlik kazandırıldı. Böylece stadımız ışık şovları ve çeşitli etkinlikler için modern bir aydınlatma altyapısına kavuşmuş oldu.
Ses sistemimiz de ileri teknolojiyle donatıldı. Atempo Şirketler Grubu ile yapılan anlaşma kapsamında stadımızda modern ses sistemi kurulumu tamamlandı. Ses sistemi aydınlatma sistemiyle entegre çalışacak. Hem maç günlerinde hem de özel etkinliklerde taraftarımıza unutulmaz bir atmosfer sunacak. Bu konuda üçüncü paylaşmak istediğim konu, Başkanımız Sayın Ali Koç'un Haziran ayındaki olağan seçimli genel kurul toplantısında dile getirdiği önemli bir proje hayata geçirdik. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün adı stadyumumuzun çatısına yazıldı. Maraton tribünü çatısına Mustafa Kemal, Fenerium tribünü çatısına ise Atatürk ismi işlendi. Tensaform firması tarafından gerçekleştirilen bu çalışma özel boya ve lazer teknolojisiyle tamamlandı. Bu proje kulübümüzün atamızın izinden ayrılmayan duruşunu ve Cumhuriyet değerlerine bağlılığını bir kez daha simgelemiştir. Evet, Fenerbahçemizin Fenerbahçemizin ana gündem maddelerinden biri olan hukuk alanındaki süreçlere dair sizleri bilgilendirmek istiyorum. Kulübümüzün üç Temmuz kumpasının devamı olarak İstanbul yirmi üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen ve emniyet mensuplarının yargılandığı davada Yargıtay tarafından bozma kararı verilmiş ve bozma kararı neticesinde yargılama devam ederek savcılık tarafından esas hakkında mütalaa sunması beklenmektedir. yirmi üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi nezdinde üç ayrı davamız bulun-, bulunuyor. Bir sonraki duruşmalar beş Mart, yirmi dört Mart ve on altı Nisan tarihlerinde görülecektir. otuz sekiz hakim ve savcının yargılamaları ise Yargıtay on birinci Ceza Dairesi'nde ilk derece mahkemesi sıfatıyla sürmektedir. Yargılamayı yürüten Yargıtay on birinci Ceza Dairesi şikayetçi olarak davaya katılma talebimizi haklı bulmuştur ve davada katılan sıfatıyla yer almamıza karar vermiştir. Meslekten ihraç edilen, bir kısmı da yurt dışında firari olan otuz sekiz sanıkla ilgili hazırlanan davada FETÖ, P D Y'nin amaçlarına ulaşmakta kulübümüzü bir engel olarak gördüğü ve kulübümüzü ele geçirme amacıyla hareket ettiği belirtilmiştir. Bir sonraki duruşma sekiz Nisan tarihinde görülecektir. üç Temmuz kumpasına karşı kazandığımız hukuk zaferinin üçüncü yılını hep beraber kutladık. Bu zafer bütün camiamızın haklılığının tescillenmesi anlamına gelmektedir. Bu konuda hukuktan sorumlu yönetim kurulu üyemiz Sayın Fethi Pekin ile Sayın Alper Alpoğlu ve Yüksek Divan Kurulu Başkanımız Sayın Şekip Mosturoğlu'nun katılımıyla Fenerbahçe T V'de sürecin tüm detayları camiamızla paylaşılmıştır.